Hoş geldiniz. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Fatih Terim basın toplantısı birlikte sorularınız varsa sizlerle başlayalım. Buyurun. İsim ve kuruluş rica ederim.
Onur Atış, Demirören Haber Ajansı. Hocam öncelikle tebrik ederim. Enteresan bir sezon yaşıyoruz. İki rakibinizin kaybettiği haftada bugün kazandınız. Artı iki averaj var genel anlamda. Hocam baktığınızda hiç böyle bir tabloyla karşılaştınız mı ligde? Bir de takımınızın şampiyonluk şansını yüzde kaç olarak değerlendirirsiniz?
Vallahi bu tabloyla karşılaştım mı karşılaşmadım mı bilmiyorum. Birçok şampiyonluklar kazandık. Muhakkak ki hepsi birbirinden daha değerlidir ama mesele son maçta da kazansanız, 3 maç kala da kazansanız sonunda şampiyon olmak önemli. O yüzden bilmiyorum daha evvel böyle bir şey oldu mu olmadı mı ama vazgeçmeyen, inanan bir grubumuz vardı. Bu grup ben ve arkadaşlarım ve de oyuncularım ve de çalışanlarımız biz vazgeçmedik hiç. Allah da kalbimize göre verdi. İnşallah sonunu da iyi getireceğiz ama sonunda ne olur bilemem ama şu anki haliyle bütün Galatasaraylıların duasını, sevgisini, takdirini kazanmış bir Galatasaray olduğunu görüyorum. İnşallah sonlandırırız. Yüzde kaç diye bir şey bilmiyorum. Ali Sami Yen'de oynuyoruz. Önce kazanmamız lazım. Ama maçlar oynanmadan kazanılmıyor. Yani iki golden önce kazanmamız lazım bir defa. Onun için elimizden geleni yapacağız. Çok şükür bugünlere. <clears throat> Dün, evvelsi gün, bir hafta önce, iki hafta önce, birkaç hafta önce söylenenler, yazılanlar, her şey herkesin aklında. Yapılanlar herkesin aklında. Kimsenin unutması mümkün değil. Her şey ortadaydı zaten. Allah bize inşallah o günleri de gösterecek.
Başka soru var mı buradan? Karşılaşmaya akredite olan medya mensuplarından iki soru var hocam. Sabah gazetesinden Mehmet Özcan. Jupp Derwall'in Galatasaray'ın adının olduğu yerde her zaman umut vardır sözüne Fatih Terim'in ekleyecek bir sözü var mı bu akşamdan sonra?
Allah rahmet eylesin. Jupp Derwall'in Galatasaray'ın olduğu yerde tabii ki umut vardır. Fatih Terim'in de söyleyeceği şeyler vardır. O da biz kaybettiğimizde değil vazgeçtiğimizde yeniliriz cümlesinin en güzel örneğini yaşıyoruz bu sene. Vazgeçmeyeceğimizi, sonuna kadar devam edeceğimizi, şartlar ne olursa olsun, kaybetsekse kazansak da Mağlup olsak da galip gelsek de vazgeçmeyeceğimizi söylemiştik. Vazgeçmeden geliyoruz. Biz vazgeçmedik. Ben vazgeçmedim, arkadaşlarım vazgeçmedi, oyuncularım vazgeçmedi, çalışanlarımız vazgeçmedi. Galatasaray taraftarı vazgeçmedi. Dolayısıyla Galatasaray vazgeçmez. Sonunda kaybeder, kazanır ama vazgeçmez. Söyleyeceğim cümle bu benim. Galatasaray'ın olduğu yerde elbette ki umut vardır. Galatasaray'dan konuşuyoruz bu. Yani bu Galatasaray. Dolayısıyla dediğiniz zaman bir düşünmeniz gerekir. Başka?
Diriliş Postası Kaya Temel, küme düşmüş takımın Amigo taraftarlarının maçı etkisi nedir? Sizce skor daha farklı olabilir miydi?
Bugün amigolarım vardı demek istiyor burada.
Evet, kalabalık tribünlerden bahsediyor herhalde hocam.
Valla bizim gittiğimiz yerlerde tribünler hep kalabalık. Takım takım saymama gerek yok. Ama ne hikmetse Ali Sami Yen'de de yine taraftarlar kalabalık. Bunu anlamış değilim. Ama bu hafta inşallah neyse cezası, yani Ali Sami Yen'de geçen hafta hepimiz hatırlayalım. Bizden fazlaydı rakiplerimiz. Ama biz gittiğimiz yerde de bizden fazla. İşte, bütün deplasmanlara bakın. Ama Ali Sami Yen'de biz yine rakipten azız. Ama Allah'a şükür devam ediyoruz. Edeceğiz de. Az da olsak yeteriz biz. Amigolar maça girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Demek ki çeşit çeşit amigolar var. Kimi gelip destek veriyor, kimi başka şey yapıyor takımları için. Ama onlarla şu anda herhangi bir şey diyecek halim yok. Takımını gelmiş destekliyor. Tebrik ederim küme düşse de demek ki kendine göre başka bir düşüncesi var. Artık ne olduğunu da hepimiz tahmin edebiliyoruz. Ama onlarla da muhatap olacak halim yok tabii ki.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Var Arda Turan. Beşiktaş son hafta Göztepe ile oynayacak. Ünal Hoca var. Aslan gibi, Göztepe gibi. Onların da ne yapacağı belli olmaz. Biz de Yeni Malatya Spor'la oynayacağız. Çok zor bir rakip. Elimizden geleni yapacağız diyor. Ve Arda Turan maç öncesiyle ilgili olarak şöyle bir ifade kullanıyor. Maçtan önce Fatih Hocama, hocam havaya bak ne güzel, tam Mayıs ayı bizim havamız dedim. Hocam da bana merak etme ikisi de kaybeder dedi şeklinde bir demeci var. Maç sonu açıklamalarda geliyor tek tek. Arda Turan Mayıs ayı Hava çok güzel. Mayıs geldi. Hava çok güzel ve Fatih Terim de demiş ki merak etme ikisi de kaybeder.
Ersin, Galatasaray'ın şöyle avantajı vardı. Maçları baktığımızda, son haftalara girildiğimizde hakikaten oynayacağı takımlar seviye olarak Galatasaray'ın çok altındaydı. Beşiktaş'la Fener'in de şöyle bir dezavantajı vardı. Her şeye rağmen Sivasspor'un hem hedefi olan bir takım hem de ligin en iyi takımlarından bir tanesi diyebileceğim, fizik olarak da çok dirençli bir takım. 16-17 haftadır mı yenilmiyorlar? Böyle bir takımla karşı oynuyorsunuz.
Tabii.
Karagümrük'te ligin belki de hani top futbol oynamaya çalışan ekiplerin başında gelen takımlarından Hatayspor'la. Şimdi bugün biz dedik ki maçtan önce top oynamaya çalışırlar, geriden oyun kurmaya çalışırlar. Beşiktaş bu presi eğer doğru presle, doğru baskılarla kazanabilirse rahatlıkla gole çevirebilirler. Ama hiçbir şekilde bunu yapamadı Beşiktaş.
Bir tane gol buldular. Larin'in kaptığı top, Vida'nın kaptığı top. Golü öyle buldu Beşiktaş. Ama maçın geneli için söyleyemem.
Yani geneli için öyle söyleyemeyiz. Yani genelinde çok belli, taktik stratejisi çok belli olan bir takıma Beşiktaş kendi sahasında daha düzgün, daha pratiği olan, yani çalışılmış olan baskılarla beraber çok rahatlıkla cezayı kesebilirdi. Ben Beşiktaş'ın bu anlamda dersine Karagümrük'e çok iyi çalıştığını düşünmüyorum. Yani eğer bu baskılar iyi çıkabilseydi Beşiktaş rahatlıkla oradan galibiyetle ayrılabilirdi diye düşünüyorum. Galatasaray'a gelince Galatasaray havluya atmış, küme düşmüş bir Denizli ile zaten beklenen bir skoru ve formda bir Galatasaray. Son haftalara girince Mayıslar bizimdir lafını da boşuna konuşmuyorlar. Biliyorlar, kendi güçlerinin farkındalar, kadro kalitesinin farkındalar oyuncular. Son haftaya girince de hepsinde form grafiği olarak hep yükselen bir Galatasaray. O yüzden de son haftaya psikolojik açıdan şimdi çok güçlü bir şekilde giren bir Galatasaray ki gol avarajına kaldı. Artık tamamen golle artık değerlendireceğiz maçlarımızı. Beşiktaşlı.